Gün bugün sizlerle beraber Dünya Süper Ligi'ni oynayacağız arkadaşlar.
Köylerimizi topluyorlar. Bazen de geliyorlar halalar da görüşüyor ama hani onları Böyle böyle.
Zaten beni bilirdiniz arkadaşlar. Çok eskiden videolarımı atardım. Yani bir yıl falan geçti.
Olarak çalışıyor, bir iş varsa çalışır, Onlar Ya onlar
Bilmiyorum, üç dört yıl falan geçmiş olabilir. Arkadaşlar bugün bunu oynayacağız.
Bugünler ama
Bakalım karşı takımı Avusturya. Av Avusturya ne?
Olsun bak o da bir mesleği yapıyor zaten. O da gübre taşıyor işte, buğdaydır falan. Gelsin burada çalışsın ne olacak?
Avusturya nerede?
Yani
Arkadaşlar Avusturya yok bu arada.
ki.
Avusturya neredesin?
Bize
Avus
Çalışıyor, çalışıyor, boş kalmıyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Canım benim, canım. Peki bu arkadaki ablalar ne yapıyor? Bunların hepsini siz hiçbirini tanımıyor musunuz aslında?
Avusturya ya.
Hiç kimse kimseyi tanımıyor.
Hmm. Arkadaşlar bulamadım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup yorumları açmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar, buldum. Avusturya'ya oynuyorum arkadaşlar. Dur bir dakika, interneti kapatayım ki. Çünkü ve güzel. Bir şey gelemesin. Bulutu da kapatalım. Bulutu da kapat. Ha, şey gelmesin.
Yok, niye zarar versin ki? Toprak tutarsa zaten toprak Çünkü hayvanların yemlerine zarar vermiyor üstüne.
İnternet.
Yo, duman
Ya reklam çıkma ama ya.
Sülüfünü söyle kaldı.
Arkadaşlar durduracağım videoyu.
Yanmıyor bunlar. Nem olduğu için yanmıyor.
Arkadaşlar geri döndüm. Reklamı atlattım. Var ya, kötü oldu reklam. Reklamı sevmiyorum bu arada. Evet arkadaşlar.
Oh oh oh.
Başlıyoruz. Türkiye'yi yazan sevenler yorumlara bek. Arkadaşlar.
Ezele.
Ya ne olur ama yeter.
Topladın mı bugün?
Koş koş koş.
Ayfer bunları aldım.
Bak ağır oynuyor. İnternet kapattım ya.
Ayfer çok güzeldi.
Ayak yaptı.
Ayfer güzel toplamış.
Çok güzel.
Evet. Neyin oluyor? Eltim.
Bireysel de.
Büyük
Döv bireysi. Döv bireysi.
Ay ne güzel.
Pres.
Ee, onun kocası nerede?
Yap lan presi.
Onun kocası da herhalde gidiyor.
Severiz oğlum.
Ha, o da gidip geliyor. Evet.
Ya çıkma ama ya.
Aha. Oh, peki bu sırtındaki ne Bu parfüm mü?
Bu oyunu ben iyi oynuyordum.
Hı hı.
Yeniyordum.
Ne demek yani?
Gel lan.
Biz parfüm diyoruz eskilerden annelerimiz, nenelerimiz bunları sırtına alıp böyle gidiyordu süt almak için işte e, şey, otları toplamak için.
Sen varsın. Ben de varım. Oğlum oradan iyi dönmedi ya. Bak güzel pas atacaktım.
Öyle bir gelenek. Ben bunu taşımasını bilmiyorum mesela. Bir, bir dönsün mu?
Ya gitsene pas ya.
Al götür çanta kızı Aynen bak oh oh oh.
Maç var ya. En az bir sıfır sıfır biter.
Ne var içinde baktın mı?
Arkadaşlar iki el oyn üç el iki el oynayacağım arkadaşlar.
Ha, bunun içinde mısır var galiba.
iki el. Şut. Hayır.
Bunlar ne gazanne?
Hayır, izin vermedi.
Poşeti.
Gol.
İçinde ne var?
Çok iyi. Süper.
Poşeti. Ha, bak poşet var.
İlk golümüz geldi arkadaşlar.
Bu içine mısır koymak için.
Orada benim
Birinci elimiz, ikinci elimiz de var.
Evet.
Bakalım neler olacak.
Şimdi burada ne kadar bu mısır toplayabiliyorsunuz?
Hadi lan dur. Burada arkadaşlar.
Kışa yani ne kadar varsa o kadar topluyor.
Ya dön sen oradan.
Gücün ne kadar varsa.
Lan bana geçti.
Aynen, gücü ne kadar yeterse, mesela varsa daha çok topluyorlar.
Sen benden iyi mi oynuyorsun? Bakın arkadaşlar bir keresinde Çakır'a gol attırmıştım.
Daha çok Ne kadar toplarsanız Bunu seviyor musun?
<laughs> Oyundayken Çakır'a gol attırıyorum Emir'e.
Yardımlaşma var mı? Ne yapıyorsunuz mesela?
Çakır! Hadi lan.
Benim hastayım, ekmek pişiremiyorum.
Oh, hayır.
Gelip ekmeğini pişiririm.
Hayır abi.
Sonra buraya geldi, benim kızım herhalde bana yemek yapacak.
Pozisyon gitti.
Ya.
Gitti gibi güzelim pozisyon.
Evet. O da iyi bir kadın ama maşallah valla.
Hmm.
Baksana hükümet gibi. Evet. Değil mi?
Faul.
Çok ilginç değil mi? Normal çalışkanlığı, çalışıyorlar.
E, giriyormuş. Girmesi, girmesi varmış.
Normal çalışmayı biliyorlar. Bizim gibi çabuk gelemiyorlar.
<laughs> Girmesi yokmuş diyoruz.
Kaç yaşındasınız? doksan bir doğumluyum ama doksan bir doğumlu.
Ama girmesi ve maç ilk yarısı bitti arkadaşlar.
doksan bir mü? doksan bir doğumlu değilim. Yani
İkinci yarıdayız. <laughs> Değişiklik yaptı burada arkadaşlar.
Biraz da hayat nasıl Ya hayat nasıl? Ne bileyim işte güzeldir ya.
Ya gel de burayı kısma demeden olmaz ki arkadaşlar ya.
Güzel
Televizyon sesi çok sıkıyor. Lan. Şş, izleme. Hoy. Aha arkadaşlar çok iyi bakın. Hayır. Ne olur gitmesin artık ya. Ama oy. Ya Allah'ım ne oluyor ya? Ya bir gol atabildik. Ama başka atamadık. Bu ne ya? Bu ne zamanlamaz. Tükendi tükendi. Tükendi. Tükendi maç. Arkadaşlar ben üç maç üç el atacağım. Çünkü ee, arkadaşlar kafa topu ikide oynarım sizin için. Gel lan kafa topu. Ne istiyorsanız oynarım arkadaşlar. Yeter ki dediklerimi yaparız. İstediğiniz oynayacağım. Şöyle. Uçtuk. Çok güzel. Bakın şimdi taktiği dışarı. Taktiğimiz dışarı arkadaşlar. Ee, öyle oldu taktiğimiz. Hızlı gidiyor ya zaman. Ben hızlı gitmez. üç maç atacağız dediğim gibi. Lan geçti. Aa, geçemedi. Ver lan oradan. İyi dönme. Güzel bir pas. Lan ne yapıyorsun ya? Oğlum vallahi sinirleneceğim. Harbiden vallahi delireceğim. Ya artık. Ya doğru düzgün gitmiyor ki. Arkadaşlar. Gitse var ya.
Evet, ikinci eldeyiz. İkinci ele gireceğiz. Evet. Arkadaşlar ikinci eldeyiz. Hadi bakalım. Maalesef iki sıfır bir miydi? Evet, bir sıfır kazanmıştım. Türkiye gücünü göstereyim. Avusturya ile versus beni sevdiriyor gerçekten. Yani Avusturya birazcık kolay gibi gözüküyor. Şşş, bak şu yavaşlama zamanını hiç sevmiyorum. Var ya, girerse birazcık daha hızlı vursaydık arkadaşlar. Tam noktadan giriyordu. Vah, harbiden. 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 Bir de sevmiyorum böyle anları ya. Vur lan şuradan. Bir milyon. Vur. Bunu da kaçırırsak. Yok. Yok. Bunu da kaçırmadık. Oha. Önemli pozisyon gitti. Gitti bal gibi pozisyon arkadaşlar ya. Arkadaşlar bunu da saat on gibi çek. <laughs> ona yirmi geç. Allah'ın kaleci Çakır. Arkadaşlar Çakır'a gol attıracağım şimdi. İyi izleyin. İyi izleyin. İyi izleyin. Vur lan Çakır. Bal gibi Çakır. <sighs> Çıkardı ama ben normalde attırmıştım. Ama neyse, korner severiz korner. Kornerlerden yararlanırım. Yararlanırım arkadaşlar. Gol. İnanılmaz. Döndük. Çok güzel. Vur. Ay. Oradan sikti. Orada söylesem bir kar kar olmaz. Ne kar var lan bu? Arkadaşlar bu son elimiz. İki el yeterli ya. Hayır. Nasıl vurmadın? <laughs> Arkadaş. Vurmadı bildiğimiz. Şöyle biz de vuralım. Ama oradan savunma vardı. Savunma. Savunmanın çarptı. Evet. İlk yarı bitti. İkinci yarıdayız arkadaşlar. Bilmiyorum işte. Yani olacağı varmış. Bu kadarında. Bu kadar da beklemiyordum. Oha lan. Don Oha. Hocam.
La sus bir la.
Hocam faul vermesem var ya. Arkadaşlar. Ne istiyorsun?
Koş lan. Koş oğlum. Türkiye'nin gücünü göstermeyi seviyorsan. Abi. Ama yeter ya. Bu kadar da acımasızlık olmaz abi ya. Ayrıca bu kadar da acımasızlık olmaz. Ya ama böyle acımasızlık olmaz ama. Şöyle bakın. Vuruş. Oy, gol. Çok güzel. Tam istediğim şekilde. Avusturya'yı sorguya çektik. Yanlış duydunuz. Ya ne faul ya. Gerçekten anlamıyorum böyle pozisyonları. Sinirlenmeye başladı ama onun sinirini yüzleşirim. İlk üçü de atayım. Arkadaşlar sizin için üçü atacağım. Üç tane bir golle bitecek bu maç. Üç gol. Hayır. Vur. <laughs> Neyse. Nasıl üç tane dedim. Sözümü tutacağım. Yoksa videoyu kısa sürdüreceğim. Ve videoyu bu kadar arkadaşlar. Harbiden bu kadar. Çektiğim yeter. Bak bak, yavaşlama zamanı. Şuna bak. Çakal. Lan aç kamerayı, aç. Aç oradan çık, çık oradan çık, çok iyi. Vur şimdi, pasını ver. Vur oradan. Vur hadi aşkım. Gitmedi. <laughs> Aşkım dediğim şunu, özür dilerim. İzleyenler için söylemedim. Arkadaşlar maçımız bitti. Son maçta arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Arkadaşlar sizlere ne izlesem bilemiyorum. Şunları yapmanızı isteyeceğim. Yaparsanız çok sevinirim. Kanala abone olup bildirimleri açıp ve yorum yapıp like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha fazla video için dediklerimi yaparsanız daha da güzel videolar gelecek. Korkunç da yaparım. Kendinize iyi bakın şimdi. Bay bay.